Deniz sezonunun açıldığı tarihten bir Haziran tarihinden itibaren bugüne kadar yedi adet boğulma vakamız oldu. E, bu vakaları Düzce'deki hastanelere getirerek en hızlı şekilde müdahalesini yaparak tedavi altına alınmasına yardımcı olduk. Akçakoca'da üç tane yüz on iki ekibimiz, bir de UMKE ekibimiz mevcut. UMKE ekibimiz Melenağzı'nda, diğer yüz on iki ekiplerimiz Akçakoca'nın çeşitli noktalarında nöbet tutmaktalar. Sahillerde meydana gelebilecek olan tüm acil olaylara müdahale etmekte zamanla yarışıyoruz.